Gençler, selamlar. Bugün bir Clio dördümüz var. sıfır dokuz T C E motor. İkon paket. Manuel. Yani uygun fiyatlı, nispeten uygun fiyatlı alınabilecek bir araba. Siyah renk de güzel olmuş, yakışmış yani. Yani defalarca kullandım zaten de. Şimdi bununla bir ufak P O V sürüşü yapalım diyorum. Motorundan birazcık bahsedelim diyorum. Hadi. Güzel. Şöyle dursa bence güzel olur. Hazır mıyız? Bakalım sıfır dokuz neler yapıyormuş. İbre gözükebiliyor. Evet. Şimdi sıfır dokuz deyince tabii ufak bir gerginlik oluyordu ilk zamanlar. Ya sıfır dokuz ne? Ama turbo beslemeyi yavaş yavaş da olsa öğrendik. Bu boyutlarda aslında hacimin değil de turbonun önemli olduğunu öğrendik. sıfır dokuz doksan beygirlik bir, e, beygir performansı sunuyor bize. Aslına baktığında bir beş dizel yetmiş beş beygir. Yani bir beş dizelden bazı yerlerde çok daha iyi olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Tabi dizel torktan dolayı alt devirleri biraz daha iyi. Artı yakıt tüketimi bundan daha iyi. Ama bunda öyle ciddi bir dezavantaj, bunu yok ben almayacağım, sıfır dokuz hem gitmez hem yakar gibi bir durum kadar fark yok. Böyle bir yakıtı şu an altı nokta yediymiş mesela ortalaması. Bunu bir sıfırlayalım mı? Bu arada Edirne Uzunköprü'den selamlar. Şu, aynen şunu bir altı nokta yediyi sıfırlayalım. Ortalamayı da görmüş oluruz. Yani dizel Joy ve Taş paketlerinde yetmiş beş beygir olduğu için sıfır dokuz T C aslında dizelden bence daha iyi. Hem performans bakımından hem fiyat bakımından. Çünkü dizel oldu mu biraz daha fiyat yükseliyor. O rakamları çıkacağıma ben bunu alırım, daha mantıklı. Çünkü dizel alt devirlerde evet güzel, fena değil ama otoban süratlerine girdiğinde yetmiş beşlik bir beş D C I motor biraz beni geriyor yani. Çünkü tırmanmıyor abi. yüz otuzdan sonra araba tırmanmıyor bayırda. Ne kadar dizel de olsa ben çok beğenmiyorum. sıfır dokuzda ama öyle bir şey yok. Alt devirlerde de güzel. Üstelik otoban süratlerinde de yetmiş beşlik D C I'dan çok daha iyi bir performans sunuyor bence. yetmiş beşlik dizel D C I Clio dört yüz elli yüz altmıştan sonra iyice bir artık yeter moduna giriyor. Ama bunda öyle değil. Özellikle, e, yolun müsaitliğine göre, yolun eğimine göre yokuş aşağı giderken mesela otoban süratlerinde bu arabada iki yüz birler iki yüz ikiler söz konusu. Yokuş aşağıdan bahsediyorum. Hani düz gittiğinde yüz doksan gayet kafi bence. Performans konusunda herhangi bir şüphen olmasın.
E, sıfır dokuz T C'den bahsediyorum. Yakıt tüketimi de şu an mesela altı nokta sekiz, tabii daha bir şey gelmedik de düşüyor. Gittikçe düşüyor. yüz beş kilometre ile şu an seyrediyorum. iki bin altı yüz iki bin yedi yüz devirde beşinci viteste. Bak altı dokuz, altı sekiz, altı yedi. İyice düşecek zaten bu şekilde gidersem. Ama bu şekilde gitmeyeceğim tabii ki. <laughs> Yani, e, yakıt tüketiminden bahsediyorum. Bir dizel, e, D C I yetmiş beşlikten aşağı yukarı beş nokta beş, hatta çok dikkatli kullanırsan, e, beşin altına iner. dört buçukları, dört altıları falan görürsün. yetmiş beşlik D C I'den bahsediyorum. Hatta doksanlıkta da görürsün. Bunda o kadar görmem mümkün değil. Mutlaka, e, benzin olduğu için bir dizelden daha iyi yakıt şey yakıt performansı sunamaz sana. Ama gayet, e, yeterli, böyle rahatsız etmeyecek seviyelerde bir yakıtı var. E, biraz performansa yüklendikten sonra bakarız. Şu an altı nokta üç iyice de düşecek zaten. Bir yanlış hatırlamıyorsam dö-, e, bin iki yüz bin üç yüz kilometrenin ortalaması vardı. altı nokta yedi idi, bence oldukça güzel. Hatta bu arabada tuhaf bir şekilde L P G de var. Ben ilk defa gördüm sıfır dokuz T C doksanlık Clio dörtte ilk defa L P G gördüm. Nasıl çalışıyor? Yani nasıl <laughs> çalışıyor derken, e, uyumlu mu ya da nasıl bir katkı sağlıyor? Mutlaka katkı sağlar ama gerek var mıydı? Ben gerek olmadığını düşünüyorum şahsen. E, a-, araç sahibi L P G taktırmış. Onun tabii bir fikirlerine danışmak lazım. Neden taktırdığına dair, ne gibi bir fayda aldığına dair. Mesela L P G ne kadar sürede kendini amorti etti? Yani değip değmediğini anlamak için tabii uzun süreli bir kullanım gerekiyor. Ben uzun süreli kullanmayacağım, e, L P G'yi. Şahsi fikrim, ben sıfır dokuz T C bir Clio dört alsaydım ona L P G'ye ihtiyaç duymazdım. Performanslı kullanımlarda ör-, örnek veriyorum, e, otoban süratlerinde böyle yapıştırdığın durumlardan söz ediyorum. E, on litreler, on bir litreler muhakkak altına düşmeyecektir. Performanslı kullanım da Clio dört için çok güvenli olduğunu da düşünmüyorum. Ama performans istediğinde seni iyice böyle lanet edecek bir duruma düşürmüyor sıfır dokuz T C doksanlık. E, dizel versiyonunda biliyorsun iki çeşit geliyor. Clio Joy, e, Clio Touch. Bu ikisinde yetmiş beş beygirlik bir beş dizel. Icon'da doksan beygirlik geliyor. doksan beygirlik Icon oldukça güzel. E, bundan daha iyi hatta. E, ama onda da tabii bir fiyat farkı var. Oraya değer mi değmez mi? Orada tabii, e, biraz daha alıcının tercihine kalmış durumda. Çünkü doksanlık, e, ikonlarda bildiğim kadarıyla otomatik seçeneği de geliyor. dokuz T C'de otomatik yok. Ben görmedim, e, aslında.
Mesela Sembol'ün e, sıfır dokuz T C'lerinde, şey pardon, Sembol'ün aynen Sembol'de de yok. Sembol'ün dizellerinde e, otomatik var. Ama sıfır dokuz T C'de ben otomatiği sadece Stepway'de gördüm. E, onun da Easy R şanzımanı var ki Easy R şanzıman biraz rahatsız edici, çok konforlu bir şanzıman değil. Sadece otomatik olsun diye yapılmış bir şanzıman bence. Kullandığım Clio dörtte beni çok rahatsız eden bir durum var. Belki bu arabayla ilgili bir durumdur. Ciddi bir trim sesi geliyor. Bu trim sesine yani ben olsam acilen müdahale ederdim. Basardım yani silikonu, V D kırkı ne varsa yani. Bulabildiğim ne varsa basardım arka taraftan. Yani fazla geliyor. Şimdi tabii ciddi bir mübalağaya da girmeyelim de e, rahatsız edici bir trim sesi var. Belki de bununla ilgili bir durumdur. Bu araçla ilgili bir durumdur. Şehir içinde daha çok dikkat ediyorsun. Uzun yolda rüzgar sesi trim sesini bastırıyor. Biraz daha nispeten. Şu an bak beş nokta bire kadar düşmüş. beş nokta ikiye çıktı. Tabii yani on kilometre, yirmi kilometreyi, on kilometre olmuş aynen. on kilometreyi aldığı için şu an çok değişkenlik gösterecektir. Biraz performansa çıktığımızda yakıt tüketimi rahatlıkla dokuzları, dokuzları hatta geçecektir. Demiryolu geçidi. Kontrol edelim biz, ne olur ne olmaz. <laughs> Bariyer bozulmuştur, bir şey olmuştur. Umarım güzel bir yol vardır. Virajlı, hafif tatlı virajlı. Şimdi ikon olunca araba biraz daha dolu oluyor. Dijital kliması, anahtarsız giriş çalıştırması, dokunmatik bir ekran. Sadece dokunmatik ama herhangi bir işlevselliği yok. E, o döneminin tabii ki teknolojisine göre yapılmış. Arka camlar otomatik Clio, Joy ve Touch'larda arka camlar çevirmeli geliyor. Touch'ların bir dönem, Clio dört'ün Touch'larından bahsediyorum. Bir dönem Touch'lara opsiyon olarak arka camlarda e, otomatik olarak gelmişti ama bütün Touch'larda yok bu. E, ikonların hepsinde tabii ki var. E, bir zahmet ikon artık full paket anlamında. Üçüncü viteste gaza oturduğumda net bir şekilde turbo ben seni sıkıntıya sokmam kardeşim diyor. Turboyu böyle çok net bir şekilde duyuyorum ama böyle ötüyor. Motor sesinden hal, harici e, turbonun sesi bariz bir şekilde geliyor. Bir de rüzgar sesi çok, rüzgar sesi konusunda evet biraz zayıf maalesef. Ya yalıtım konusunda çok bir beklenti e, olmamalı. Clio dördü ben biraz daha şehir içinde kullanma maksadıyla düşünüyorum. Uzun yolda hani bir kişi iki kişi evet sorun yaşamazsın ama kalabalık bir uzun yol düşünüyorsan biraz rahatsız eder en azından arkadaki yolcuları. Ya kolçak biraz <laughs> Tuhaf geldi bana. Tam şu dirsek boşluğu var ya, orası denk geliyor. Acıtıyor bir süre sonra. Yani kolçak değil de dirsek boşlukluğu olmuş birazcık. Kolçak ileri geri hareket etmiyor. Yukarı aşağı hareket ediyor. O yönden evet. Yani üçüncü viteste oturduğun anda turbo sıkıntı yok diyor. Ciddi anlamda o konuda bir avantaj sağlıyor. Yani sıfır dokuza takılmaman mahiyetinde söylüyorum. Artık tabii ki öğrendik. sıfır dokuzun yerini bir sıfırlar aldı. bir sıfır doksanlık Clio beşler neyse bu da o. Performans bakımından bir fark yok yani. Şu an beş nokta dokuz altı yakıt tüketimi beşe dokuza düştü mesela. Onu biraz daha ilerleyen vakitlerde netleştirebiliriz. Sakinde kullanmıyorum aslında şu an. Hani hız tamam düşük ama yani gaza sık basıp bırakıyorum. dörtten üçe çekiyorum. Bir koltuğa yaslama gibi bir durum diye bir şekilde yok. Tamam bir e, ivme hissediyorsun ama gittiğini hissediyorsun yani. ikiye takamam. üçte oturalım. ikiye takarsam iyice bir geri tepme yapacak turbodan. Şöyle bir çıkalım. Sollamalarda başarılı. Dördüncü vitesteyim hala. Hani artık geç diyor da beşe geldim. Yani güzel bir şekilde hızlanıyor. Performansını görmek adına biraz yolda güzel, hafif tatlı virajlar var. Üçüncü vitesteyim. Şu an biraz daha artık enerjisini kaybetti. altı bin devire geldi zaten. Gayet de normal. Dörtte tapa gazdayım şu an. Tabii anlık güç istiyorsan bulunduğun viteste biraz yavaşladıktan sonra vites düşürmen gerekiyor. Şu an üç altı bin yüz devir artık performans, yani bıraktım ben diyor, vites yükselt diyor. Abicim böyle bir gitme şekli mi var ya? Heh. Şerit denilen bir şey yapmışlar değil mi? Yollarını sevdim ama ya, hem sakin hem açık. Biraz daha bir performansını gör. Ondan sonra salacağım artık.
Artık performansı biraz da sen belirleyeceksin. Neticede hacimin yetmediği noktaları hissediyorsun. Orada vites düşürme, vites yükseltme. Ama bence gayet güzel, yeterli. Beşinci vitese çok ihtiyaç duymuyorum. Çünkü beşinci viteste, ee, biraz boğulacakmış gibi, gücünü yitirecekmiş gibi hissediyorum. Bak, yüklendikçe yakıt tüketimi şu an sekiz nokta altı, sekiz nokta yedi. Ama çok kısa, dediğim gibi, e, bunu şu an belirleyemeyiz. on beş kilometrelik bir yoldan geldik şu an sadece. O biraz daha hani yüz iki yüz kilometreden sonra belli olacaktır. üç artık altı bin devir, altı bin yüzde değiştirmek ihtiyacında bulunuyorum. Zaten maksimum altı bin iki yüz çeviriyor olması lazım. Emin de değilim de denemeye gerek yok. Zorlamanın anlamı yok. sıfır dokuz olduğu için biraz gaza basman gerekecek. Turbo destekçin ama turbo da diyor ki sen de bana biraz destek ol. Hacimden dolayı. Yol niye bir anda yoğunlaştı? dokuz nokta bir, dokuz nokta sıfır. Yeterlidir diye düşünüyorum. Performanstan biraz, e, farkına varmışsındır. En azından bir fikir oluşmuştur aklında diye düşünüyorum. E, otoban süratlerinde söylediğim gibi, e, yüz altmış beş, yüz yetmiş beş bu süratlere rahatlıkla çıkan, e, bir performansı var. Tabii ondan sonra, e, bir de kıyaslama yapacaksın. O zaman sorumuz gelsin. P O V sürüşten sonra, e, Clio dört sıfır dokuz T C hakkında görüşlerimi birazcık anlatmaya çalıştım. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Eğer P O V sürüşlerin, bu tarz anlatımların devamının gelmesini istiyorsan yorumlarda belirtirsen, e, ona göre de bu tarz içeriklerde yaparız. Şimdilik görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.